Selamünaleyküm. Ver elini ya. Korkma. Nasılsın?
Yok, evde hep sizleri dinliyoruz hocam.
Ne ismin? Taha. Ay maşallah. Taha kimin ismi biliyor musun? Peygamberimizin ismi ya. Taha ve Yasin iki isim de onun ismi. Sen peygamberimizin, ay maşallah, ne zaman?
İnşallah Ocak'ta Umre yolcusuyuz dua edeceğiz hocam inşallah. Bu Ocak'ta inşallah.
Bu ocakta, hadi bakalım. Bana dua edeceğim Taha. Söz mü? Tamam. Bak bu kadar abi şahit oldu buna.
Hocam ben var ya sizin sohbetlerinizi hep takip ediyorum.
Evet. Elhamdülillah.
Öğrencilerime de yirmi sahabeyi e, program yapıyorum şu an okulumda inşallah.
Elhamdülillah. Güzel.
Onlar benim hayatımı değiştirdi.
Allah yardım etsin.
Hep dua ediyorum. İnşallah Muhammed Emin Hoca buraya gelir diye. Bugün var ya koşarak geldim.
Elhamdülillah.
Gerçekten Allah sizlerden razı olsun.
Allah hizmetinizi daim etsin inşallah.
Amin hocam inşallah.
Gel.